Evet arkadaşlar, bugün sizlere faremizin imlecini nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Google'e giriyoruz. Buraya Custom Cursor yazıyoruz. Böyle bir sayfa geliyor. Şuraya tıklayalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Chrome ekleye tıklayacağız. Uzantı ekle. Denetleniyor diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oldu. Şimdi mesela burada istediğimizi seçeceğiz. Peki nasıl? Mesela istediğimizi eklemeyiz. Mesela ben bunu istedim. Ekleye basıyorum. Başar. İmleç oyunu yüklendi. Mesela başka şu da güzel arkadaşlar. Şunu da ekleyeyim. Bir de bu olsun. Arkadaşlar, peki bunları nasıl açacağız diyorsunuzdur. Mesela burada da var. Başka yerlerde de var. Mesela başka neler var? Sevdiğim başka bir şey var. Arkadaşlar, şu da benim çok hoşuma gitti. Güzel. Başka neler var? Şu da benim hoşuma gitti arkadaşlar. Neyse, bu kadar yeter. Peki nasıl açacağız? Buraya geldiğimizde şuraya tıklayacağız. Burada istediğinizi imleci imleci yükle dediğimizde olacak. Mesela hangisini koyayım? Şunu bir diyelim mesela. İmleci yükle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu böyle oldu ama şu kötü yanı var. Google'den çıktığımızda gözükmüyor arkadaşlar. Ama Google'e girdiğimizde arkadaşlar çıkıyor. Mesela bir de diğerlerine bakalım. Onlar nasıl? Şunu çok hoşuma gitmişti arkadaşlar. İmleci yükle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı ve de like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.